Merhaba, şu anda Bozcaada'da dört kuşaktır şarapçılık ve bağcılıkla uğraşan Yunatçılar ailesinden Haşim Yunatçı ile birlikteyiz. Nasılsınız Haşim Bey?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Bozcaada'mıza.
Hoş bulduk.
Bozcaada'mız yıllardan beri, tarihten beri mitolojideki ismi Tenedos. Tenedos'un kendine özgü bir para birimi varmış. Para biriminin de ismi tenedion. O para birimlerinin üzerinde üzüm salkım ve amfora resimleri var. Bu da gösteriyor ki bize Bozcaada'nın şarapçılığı çok eski mitolojideki tahmini 3-5 bin yıl gerisine dayanıyor. Bozcaada'da gayrimüslimler ve Müslümanların 1750 yıllarında 1700 Osmanlı'nın egemenliğine geçtikten sonra burada Müslüman nüfusu oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve onlar da o zaman gayrimüslimler de şarapçılık yapıyormuş.
O dönemde onların elinde yani şarapçılık.
Müslümanlar da onların elinde. Müslümanlar da üzüm üretip onlara satıyormuş.
Hı hı. Böyle karşılıklı ilişkileri var yani.
Öyle bir ilişkileri var. Fakat niye biz katma değerimizi yapamıyoruz, kendi kendimize şarabımızı değerlendiremiyoruz diye dedemin babası 1925'te büyük bir cesaretle Dimo diye bir Rum'dan şarap mağazasını alıyor ve şarapçılığa başlıyor. Bizim ailenin de şaraba giriş hikayesi bu şekilde. Yalnız 1925'ten beri kurulu bir firma değiliz. Çok batmışlar çıkmışlar. Çünkü yaptığımız iş çok zor bir iş. Müslüman mahallesinde salyangoz satıyoruz. Ama bu iflaslara rağmen adada kopmamışlar. Devamlı olarak da her bağ bozumunda şarapçılık üretmeye devam etmişler.
Üretmeye devam etmişler.
Ben en son okulum bittikten sonra geldim. 80'den sonra bilhassa bizzat bu işin içindeyim. Ben bu işe teknoloji hiç koymuyorum. Teknoloji çok şaraba pek yakışmıyor benim görüşüme göre. Kimya mühendisiyim ama teknolojiden uzak yapıyorum.
Hı hı.
Babalardan, dedelerden gördüğüm usulde yapıyorum. Çünkü şarapçılık çok eski dünya üzerinde. Eskiden insanlar kötü şarap içiyordu.
Hı hı.
Doğru şekilde hizmet edip iyi şaraplar içiyorlardı. Ve aynı prensip altında.
Evet.
Çünkü bu işin mutfağı bağdır. Bağda iyi üzüm yetiştirirseniz kaliteli iyi şarap yapabilirsiniz.
Yaparsınız.
Ben bu felsefeyle gidiyorum. Ve kalitemi de bozmadan ve üretim miktarını da arttırmadan hep bir düzeyde gidiyorum.
Hı hı.
Her şeye rağmen yine memnunum yaptığım işten. Çünkü iyi ürünler olduğu zaman takdir görüyorsunuz halk tarafından.
Muhakkak. Sohbetimize şimdi Bozcaada ressamı Cemil Onay da katılacak. Kendisine de teşekkür ediyoruz geldiği için.
Beni de kattınız
<laughs>
Şaraptan konuştunuz herhalde.
Evet.
Ben de en sevdiğim şey de Vasilaki ile beraberim şu anda. Ha, şiirim de var benim. Masamda hep beyaz peynir, Vasilaki. Öyle bir şiirim de var. Ama şeyi söyleyeyim. Şimdi bu şeyi çok ben bilmiyorum. Ben misafirim.
Evet.
Ben işin böyle sanat kısmındayım ama ya bir adada 20 yıl yaşamak da bayağı adalı yapıyor insanı.
Evet.
Ama daha önce ve daha çok yaşayanlara tabii ki saygımız var ve onların yarattığı kültüre, onların yaşattığı kültüre tabii ki saygımız var ve burası benim için şöyle bir şeydi. 98'de geldiğimde keşfettim. Medeni bir yerdi. Hala öyle duruyor. Biz Haşim abiyle başlarda pek denk gelmedi. Belki benim alanlarım ayrıydı. Belki de başka bir şeydi ama son 4-5 yıldır Haşim abiyi ben şöyle tanıyorum. Yani özellikle kültürü korumakla ilgili. Yani adada yaşayan üzümün kültürünü, şarabı bırakalım.
Evet.
Bu bağda kontra ekilmeli. Bu bağda çavuş ekilmeli. Çavuştan daha o sofralık kalmalı ya da şöyle olmalı. Bu son denemeniz var. Ondan bahsetmediniz. Ona şaşırdım ben. Yani kırmızıdan beyaz hikayesi çok enteresan bir hikayeydi.
Kırmızıdan beyaz. Kırmızıdan beyaz. Evet.
Bahsettiniz mi bilmiyorum ama
Yok, bahsetmedik.
Yok, hayır.
yani mesela bu senenin hikayesi de buydu. Yani Aya Petro mu abi?
O yıllardan beri benim hep istiyordum. Bizim Ayapetro bir üst segmentimiz. 1930'lu yıllarda Bozcaada Filoksera diye bir bağ hastalığı geliyor. Bu toprak altında ilerleyen bir nematot gibi bir şey. Bunun tedavisi de yok. Bütün dünya bağlarını kurutmuş. 1930'lu yıllarda da Bozcaada'ya geliyor. Ve babam söylerdi bana, dedem o yıllarda ilk Vasilaki ve Çavuş üzümleri kurumaya başlayınca beyaz şaraplık üzüm bulamamış. Kırmızı üzümden beyaz şarap yapmayı denemiş dedem. Kırmızı üzümü sıktığınız zaman bütün suyu şeffaftır.
Bir ara krem rengi olur.
Bütün renk maddesi kabuğundadır.
Ha.
Çatlayan taneler hemen suyunu renklendirmeye başlar. Babam söylerdi. O dönem, o zor dönemleri babam, yani dedem için kırmızı üzümden, yani kunturadan beyaz şarap yapmış diye söylerdi.
Evet.
Ama babam denememiş bunu. Bu da benim aklımdaydı. Bizim işleme şeklimiz, proses bantımız çok dar ve kısıtlı, zor olduğu için zaten bir şey de vardır. Bağ bozumu demek adam bozumudur şarapçılıkta. Çünkü bütün işlerin 99 hepsi üzerine geldiği bir dönemdir. Bir de böyle rahat çalışamazsanız işiniz daha da sıkıntılı tabii. En son 2015 yılında bir dedemin anısına öyle bir şey yapayım dedim.
Evet.
Kırmızı üzümden beyaz şarap yaptım.
Evet, çok
İlk defa o da 2500'e kadar bir şey. Bizim üst segmentimiz olan Ayapetro adı altında onu piyasaya sürdük.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Amerika'ya da ihracatımız var. Oraya bu sene gittiğim zaman orada da gördüm kırmızıdan beyaz yapmışlar. Demek ki dünyada doğrular bir tane.
Evet.
Baktım yalnız onların beyaz şarapları, yani kırmızıdan yapılan beyazlar su rengindeydi.
Evet.
Ayırt edemezsiniz kadehe koyduğunuz zaman. Yalnız şarap üç duyuya hitap etmesi lazım.
Bizimki bu.
Göz, burun ve damağa hitap etmesi lazım. Öyle su gibi kadehte durunca hiçbir yere hitap etmiyor. Göze hitap etmiyor.
Hiçbir göze de hitap etmiyor. Evet.
Sizde biraz sarılık var değil mi?
Bence bizim yaptığımız biraz da sarılık var bizimkinde.
Evet.
Belki bizimki biraz daha uygun diye düşündüm. Ama tabii bilmiyorum nasıl.
Ama ben Haşim abi bundan böyle çok geç bahsettik ama bu senin olayı bence buydu. Aya Petro'ydu.
Değişik bir şey tabii. Çünkü o prosesimiz de çok zor yapmak onu. Hani üzümü sıkıyorsunuz, çatlatıyorsunuz, renk almasın diye anında o suyu almanız lazım. Biraz daha geç kalırsanız o zaman renk alıyor. Yani üzüm, 1 kilo üzümden bir şey şarap yapılır.
Yani
%70'tir randımanı.
Hı hı.
Ama benim yaptığım orada %25'ti.
ben yani röportaja karışmayayım sizin röportajınız ama bence bu röportajın konusu Ayapetro olmalı. Çünkü büyük bir olay bu. Yani kırmızı üzümden beyaz şarap yapma hikayesi bence ciddi bir hikaye ve sizin dediğiniz gibi emek isteyen, zaman isteyen, zaman korumayı isteyen bir hikaye.
Zaman isteyen ve evet.
Bence ben bunu ciddi bir olarak konu başlığı olarak koyuyorum da yani.
Evet.
Şimdi röportaja müdahale ediyorum.
Hem de işin bir de duygusal bir kısmı da var. Dedenizi de bir evet
Dedemin anısına yapmış oldum.
Tabii ki
hani her şeyi geçtim.
Tabii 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 tabii.
Benim aklımda o kaldı mesela.
O kalmıştı.
Evet, o kaldı.
Doğru.
Yani
Böyle anıları tekrar canlandırmak lazım.
evet, evet. Yani toprağa duyulan saygı, her şey yani hepsi çok güzel bana geçti.
Evet.
İnşallah izleyenlere de geçer. Gerçekten
İnşallah.
yani tek bir dileğimiz var, o da
Daha çok ada hakkında böyle şeyler ama hani insanın aklına hemen hepsi gelmiyor birdenbire.
onları
muhakkak. Çok fazla şey var ama işte hepsi bir anda gelmiyor.
yok abi şeydi yani başlık konularını bilmiyoruz. Mesela bence gerçekten bu senin olayı Çamlıbağ için, Yunançılar için şeydi, Ayapetro'ydu. Birden aklıma o geldi.
Evet, onu da
Sizce bu senin olayı bu değil mi? Ya, Haşim abi bilmiyorum.
evet. Evet.
Sen zaten bütün şarapların, hani ressamlar böyle yaptığı resimlere çocukları gibi bakar ya.
Zaten
Siz de öyle
Yani sizin öyle
evet.
bakıyorsunuz ama
bir şeyiniz var mesela o mu sizin çocuğum diyebileceğiniz, hani dedenize de dokunuyor
Hepsi benim çocuğum. Hepsi benim
işte
muhakkak hepsi öyle ama.
çocuğum.
o yüzden bahsetmedim.
Hepsi çocuğum.
Çünkü hepsi aynı.
Evet. Çünkü hepsinde bir emek, hepsinde bir...
Ama emek olarak son yaptığı hikaye Ayapetro bence bu seneye damgası vurması gereken bir hikaye.
Evet.
Hatta önümüzdeki seneye de damgası vurulması gereken hikaye. Çamlıbağ için söylüyorum.
Evet. Ve
Yani zenci çocuk bekliyordum ve beyaz doğdu gibi bir hikaye. <laughs> Yani o yüzden çok sen çekiyor musun abi?
evet. Bu
Ben şaka yapıyorum ya.
bir de
Çekiyorum yok, sen devam et.
adada iki toplum beraber çocukluğumuzda yaşıyorduk.
Onunla ilgili de bana enteresan bir şey geldi aklıma. Sizden de onu da paylaşmak istedim.
Tabii seviniriz.
1953 yıllarında tahmin ediyorum. Biz daha çocuktum o zaman. Belediye seçimlerinde. O zamanki kanunlara göre halk meclis üyesi seçermiş.
Hı hı.
Ve meclis üyesi ilk toplantılarında kendi başkanını seçermiş. Belediye başkanı o şekilde oluşurmuş. O zamanki sisteme göre. Babam da meclis üyesine aday. Nüfus Rumlarla yarı yarıya. Seçim sonuçları 9 tane meclis üyesi seçilecek. 5 tanesi gayrimüslimlerden seçiliyor.
Hı hı.
4 tanesi de Müslümanlardan seçiliyor. İlk toplantıda arada meclis başkanını seçecek. Kulis yapıyorlar aralarında. Babama çağırıyorlar Rumlar. Orhan, Orhan diyorlar. Tabii babam daha o zaman çok genç.
Koray Yunatçı.
Yani Orhan Yunatçı. Meclis belediye başkanı sen olacaksın diyor.
Hı hı.
Babam diyor olur mu diyor. Siz 5 tanesiniz. Yani 5 oy sizde. 4 tane bizde. Sizin hakkınız sizden olsun. Sonra ben gencim. Siz daha tecrübelisiniz.
Hı hı.
Daha çoğunluktasınız. Sizden olsun diyor. Sen ister kendine hayır oyu at diyor. 5 oyumuz senin diyor. Bizden sana söylemesi diyor.
Ha, çok güzel.
Ve babam
Oluyor mu abi?
Çok güzel.
evet oluyor.
Oo.
O günkü Türkiye'nin durumuna bakın, bir de şimdiki Türkiye'nin durumuna
Yani
Oo abi.
bakın.
evet, evet.
İyi. Çok, çok güzel bir hikaye.
Ben onun için adalı olmaktan gurur duyuyorum.
Muhakkak.
Evet abi. Duyacaksın tabii. Bir kere en güzel zamanını yaşamışsın yani.
Yani her iki toplum kardeş gibi geçiniyor ve bu şekilde de bir iş payı yapıyorlar aralarında.
Ne var ki zaten kardeşiz abi ya.
Kardeşiz ama işte bugünkü şeye de çok güzel oturuyor yani bu.
Evet.
Numune örnek olsun bu.
Evet.
O hikaye çok güzel bir hikaye geldi. Bunu
Babam anlatırdı bana.
Yani bir arada yaşamak için hiçbir neden yok.
dinlediğime çok...
Tabii.
Bir arada yaşayamamak için pardon.
Ya bir insanı iyi görmek için başka bir dine ya da başka bir şeye sahip olmaya da gerek yok.
Kesinlikle.
İyi insan iyi insan.
Kesinlikle.
Tabii.
İyi insan iyi insandır.
Haşim abi iyi insan yani.
Hatta bununla ilgili bir daha benim çocukluğumda bir hikaye var. O da geldi aklıma. Bilmiyorum canınızı sıkmazsam anlatayım.
Ya söyleyin canım ya söyleyin.
Mümkün değil. <laughs>
Rum mahallesi, Türk mahallesi. Biz Türk mahallesinde oturuyoruz.
Evet.
Rum mahallesinde Rumlar oturuyor. Her toplumda olduğu gibi çocuklar arasında mahalle kavgaları, itişip kakışma.
Hı.
8 yaşındayken 5 yaş sokak, 6 yaşında, 7 yaşında öyle bir kavgalar her yerde olan bir şeyler bunlar.
Sokak kavgaları.
O zaman benden birkaç yaş büyük Vasil diye bir Vasil Marangoz diye. Ondan biz marangoz ama soyadı marangoz.
Meyhaneci değil, marangoz olan değil mi?
Onlar da şarapçılık yapıyorlardı da.
Hmm.
Onlar nerede beni görse ben dövmeye çalışır veya o beni görse dövmeye çalışır. Böyle bir itiş kakış. Bir gün eve gittim. Şarapçılığa başlayan dedemin annesi.
Hı hı.
Beni çok severdi. Ben 22 yaşındayken vefat etti.
Hı.
Nine nine ben Vasil'i dövdüm dedi. Aa oğlum Vasil dövülür mü? Vasil bizim akrabamız, çok ayıp dedi.
Evet.
Benim bu anımda kaldı.
Ya.
Gel zaman git zaman ben bunu adadan göç eden, adaya sonra gelen tanıdığım arkadaşlara böyle sohbet sırasında hep anlatırım. Bundan 6-7 sene evvel Vasil adaya gelmiş. Ama bunlar o 40 kişilik bir grup
Ay, çok güzel.
Bu senin dövdüğün Vasil mi?
haline gelmiş.
Evet.
Veya o beni dövüyordu veya ben onu dövüyordum. Yani birbirimize kavga ettiğimiz Vasil. 30-40 kişilik bir grup halinde adaya gelmişler. 13 yaşında gitmiş, 63 senesinde gitmiş Vasil. Ben daha o zaman işte 11 yaşındayım falan. Böyle oturdular, hangisi Vasil tanı bakalım dediler. Tanımak mümkün değil tabii. Hepimiz 60'lı küsürlü yaşlara gelmişiz.
Tabii vurduğunun çamarların izi yok daha.
<laughs> 60'lı küsür yaşlara gelmişiz. Sonra gösterdiler Vasil bu diye. Biz Vasil'le bir sarmaş dolaş.
Ay, çok güzel.
Of.
Otur. Ben bu hikayeyi Vasil'e anlattım.
Evet.
Biraz da ninemin akrabamız dediği hikayeyi Vasil'e anlattım.
Evet.
Vasil de bak dedi, bir hikaye de bende var ama dedi sen onu unuttun herhalde, bilmiyorsun dedi. Neydi Vasil dedim. Şu anki polis karakolu biraz daha aşağıdaydı. Yani yine aynı mevkide biraz daha aşağıdaydı öyle. Üzüm satılan yere doğru yakındı.
Ha.
İskelede biz ondan yine kavga etmişiz. Deniz kıyısında. Biz o zaman ya işte çocuk kavgası işte yani 8-10 yaşındaki mahalle arasındaki bütün mahallelerde olan bir kavga yani itiş kakış.
Ergen kavgası değil mi bunlar? Ergen.
Demek ki onun da aklında bu kalmış.
Onun da aklında bu anlattığım şey kalmış.
Evet.
Kavga ettik diyor. O zaman diyor komiser Hikmet Bey vardı diyor. Bak o unutmamış ismini de. Bizi çağırdı karakola diyor. Erkek çocukları Müslümanlıkla nasıl korkutulur? Bir daha kavga ederseniz sizi <laughs> kesin.
Ona da mı öyle yapmışlar?
İkimize de söylemiş. Bir daha demiş komiser kavga ederseniz.
Ama sizin aklınızda kalmamış. Onun aklında kalmış.
Benim ben çünkü üstüne doldurdum.
<laughs> Onun aklında kalmıyor. Onun işe yaramış o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. Çok güzel.
Ya yani evet, birlikte yaşamamak için hiçbir sebep yok.
Ama ya şey yok, zaten benim Haşim abim zamanında yaşamak ya türlü sıkıntılarını söylüyor olabilir ama hepsi çok insani ve çok
Hiçbir sebep yok.
Evet.
güzel sıkıntılar.
Tabii tabii.
Çok güzel insanlarla yaşamış, Rumlarla yaşamış,
Tabii tabii. Yani onların kültürleri, bakışları çok çok farklı.
balıkçılarla yaşamış, gerçek insanlarla yaşamış bir kere.
Bir akşam bir düğün var. Elektriklerle, davul zurnayla. Genciz o zaman da. Gecenin bir saatinde davullarla, zurnalarla öyle düğün yapılıyor. Canımız içki istiyor. Bitti, içkimiz bitti yani. Nereden alacağız içkiyi? Hadi dedik meyhaneci Manol'dan alalım. Gittik genciz. Çaldık Manol'un kapısını. Manol pijamalarla çıktı. Manol meyhane aç bize rakı ver. Tamam kuzum gelin veriyor. Adam geldi gecenin ikisinde üçünde. Bize rakı verdi. Parayı verelim dedik. Almıyor parayı. Hadi gidin diyor. Hadi gidin diyor.
Ha.
Almıyor.
Hadi gidin gidin dedi.
Ha, korkudan mı şeyden mi?
Almadı. Yok yok. Ertesi günü gittik parasını vermeye. Ya Manol niye almadın bizden dün akşam parayı dedi. Ya dedi. Ben o kadar aptal mıydım dedi. Sizin hepiniz sarhoştunuz dedi. Çektiniz kafayı, çektiniz kafayı dedi. Davulculara bağışı vereceksiniz. Ertesi gün cebinizde para kalmayacak.
Kalmayacak.
Manol bizi kazıkladı, kaç para aldı kim bilir diyeceksiniz.
Eyvah.
Bak şimdi geldiniz veriyorsunuz işte.
<laughs> Evet, temiz en azından.
Ayık kafayla alırım parayı diyor yani.
Evet, temiz, net.
<laughs>
Hiç. Herkes temiz yani.
Ha, çok güzel hikayeymiş.
Bakkalda kaça satılıyorsa o fiyattan aldı bize de.
Ha, o fiyat.
Ya niye fark almadın? Ne iş yaptım ben diyor. Çok mu iş yaptım diyor. Siz diyor o saatte canınız istedi, ben de açtım verdim diyor.
Ama şey,
Bir şey yapmadım ki ben.
Pijamalarla indim aşağıdan.
Ha, ne iş yaptım diyor.
ya kendini kazıklayan bir adamdan kurtarmış orada.
<laughs>
Çok güzel hikaye.
Ya diyor ben diyor aptal mıydım diyor. Siz diyor bahşiş vereceksiniz diyor.
İşte
Manol beni kazıkladı diyeceksiniz diyor. Bana kaç para yaptı. Bak geldiniz veriyorsunuz işte dedi.
böyle
Evet.
yani böyle adada gerçek insanlarla yaşayıp onlarla hayatı paylaşıp onlarla güzel zamana geçip kışın üstelik 12 ay.
Evet. Evet, evet.
Haşim abi Şubat'ta da burada, Mart'ta da burada. Oradan sonra ressam olmak çok zor. O yüzden ben ressamım.
<laughs>
Yok olur mu olur mu?
O yüzden güzel resim yapıyorum.
O da renk katıyor bize adaya canım. Adaya büyük bir canlılık veriyor.
Abi sizin yüzünüzden.
Yok yok yok.
Sizin yüzünüzden yalnız.
Siz iyisiniz.
Yani biraz evvel başında da söylediğim gibi Cemil Hocam, siz bunu kalemle dile getiriyorsunuz.
Sizin yüzünüzden.
Evet.
Biz bunu şarap yapmakla getiriyoruz.
Tabii abi.
Bir de bunun ikisinde sanat yönü var bunun.
Aynı hikayedeyiz. Tabii ki aynı hikayedeyiz.
Yani bana şuraya boyaları verseniz, kalemleri verseniz, şunu yap deseniz siz yapamam ben. Yani benim hiç kabiliyetim olmadığı bir alan benim.
Ya bir de birbirimizin işlerini niye yapacağız? Herkes kendi işini yapsın abi.
Yok hani tamam benim en büyük şeyim o zaten. Herkes kendi işine ama sizinki de bir şey yaratıyorsunuz. Bir şey tasarruf işte kocaman koskoca duvara bir resim yapmak. O duvarda o resmin kompozisyonun yerini yerleştirmek.
Evet. Evet.
İşte bu da saygı duyuyorum. Böyle sanatsever arkadaşların adada olmasına da ben gurur duyuyorum.
Evet.
Bunu sanat yönünde ben şarap yönünden yapıyorum. Yani değişen bir şey yok.
Evet. Bizler de en azından
Keyif, oraya bakıp keyif alıyorsunuz, içeride keyif
Biz de iki tarafa da teşekkür eden tarafız değil
iki tarafa da
alıyor.
mi?
teşekkür ederiz. Aynı zamanda dediğiniz gibi sadece bakmak da değil, hani birebir gelip tanışıp kendisi hikayesini dinlemek.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Hani sadece şarap içmek değil, gelip sizinle tanışmak. Emin olun inanılmaz keyif verdi bana. Yani inşallah siz de hani çok fazla sıkmamışızdır sizi.
Yok estağfurullah, rica ederim. Rica ederim.
Çünkü hani sizi dinlemek, yani ben sabaha kadar dinlerim. Sizde de eminim sabaha kadar anlatacak hikayeler vardır.
Var tabii çok hikayeler var.
Yani benim için
Ben de bunlar yaşasın bir kayıt altına girsin istiyorum.
evet.
Evet abi şey, onu da belki ben yaparım. Ama şu ankini arkadaşlar yaptılar. Ama Haşim abi benim adada gerçek insan, gerçek hayat, gerçek durum olarak en beğendiğim insan.
Evet.
O kendisi çok önemsemedi ama Anımsamamak, ben yapıyorum, onlar da iyi yapıyor.
Evet. Evet.
Herkes iyidir hikayesinde tutarlı duruşuyla 98'den beri yani
Evet.
Evet.
ve bir şey yaptım böyle abi izin verirse abi olarak gördüm.
Evet.
Sağ olun.
Örnek olarak gördüğüm, ahlaksal kişilik olarak da örnek olarak gördüğüm kişiliktir.
Evet. Evet. Evet.
Onu çok seviyorum. Onun yaptığı şarapları çok seviyorum.
Evet. Biz de çok sevdik gerçekten.
Umarım çok uzun süre yaşar ve hep
Evet.
Hep beraber, hep beraber inşallah.
aramızda olur. Hep beraber yaşarız. Ama gerçek bir hikaye. Yani ben böyle çok sevdiğimiz, kolay söyleyen biri değilim abi yani. Ama ben yani geldiğim günden beri sizi çok uzaktan izliyorum ve seviyorum.
Sağ olun, sağ olun hocam. Şimdi mesela bununla ilgili ben adalı oldum. Yani adalı olduğum için bazı böyle iyi şeylerden çok da gurur duyuyorum. En çok hoşuma giden şey şu an hani son yıllarda benim adada gördüğüm.
Hı hı.
Adaya dikkat ediyorum dükkandan dolayı. Tek bayan, çift bayan veya üç bayan adaya çok geliyor, rahat geziyor.
Evet. Evet.
Gece bir saate kadar kordon boyunda içiyor, taşların üzerinde içiyor, her yerde içiyor, her yerde geziyor rahat.
Sonra güvenli yer olarak buraya geliyor abi.
Ne kadar güzel ya. Yani böyle yani bayanların en rahat, en huzurlu bir dolaştıkları ortam bir tanesi Bozcaada.
Bak ne ben şeyi bilmiyorum, çektiğini bilmiyorum.
Bu da bilmiyorum belki Türkiye'nin başka taraflarında vardır ama bozulmasın, hep böyle kalsın.
Yani en güvenli yer olarak buraya geliyor. Ha.
Hep böyle kalsın, evet. Yani bizim tek istediğimiz bu zaten inşallah.
Hani siz de uzun zamandan beri geliyorsunuz herhalde, onu da gözlemişsinizdir.
Evet. Evet.
Yani tek bir bayan geliyor burada içiyor, gidiyor.
İçi gidiyor abi çok.
Kimse
Evet.
Biraz
gidiyor sabaha kadar taşların üzerinde oturup içiyor. Yani şu özgürlüğü bulabiliyor.
Evet.
Ama bunda tabii
abi ama abi o Tenedion'un da bu sizin de Çamlıbağ'ın da bunda katkısı var.
ya bu adada yaşayanların böyle bir bak. İnşallah bozulmadan yıllar yılı bu
Tabii ki.
İşte onu istiyoruz zaten yani bozulmasın.
şekilde kalır. Onu istiyoruz, onu istiyoruz. Tabii, tabii, tabii.
Yani çünkü biz gerçekten hani çok seviyoruz.
Ya oğlum yeter artık ya.
<laughs>
Her şeyi anlattık.
<laughs> Tamam.
Evet, her şeyi anlattık.
O zaman Beliz'cim kapanışı sen yap hayatım.
Çok fazla kapanış cümlesi kurdum ama yine de kapatalım o zaman. Yani bu değerli sohbet için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani ben çok mutlu oldum, çok huzurlu hissediyorum şu anda kendimi.
Bir de
İnşallah sizin gibi insanlar gerçekten uzun süre yaşasın ve görsün bir şeylerin düzelmeye başladığını, bir şeyler de düzelsin gerçekten. Ama siz görün istiyorum en çok. Çünkü siz en güzel şeyleri gördükten sonra bugünleri gördünüz.
biz gördük, inşallah bundan sonraki nesil de bu güzellikleri görür, bunları beraber yaşar.
İnşallah hep birlikte görelim. Evet, hep birlikte görelim.
En büyük temennim o. Biz gördük.
Yani buradaki aşkı, sevgiyi, yapılan işe karşı duyduğunuz bağlılık, hepsini biz aldık.
Aynen.
İnşallah size de geçmiştir. Yani bu mükemmel şarapları tadıp bu mükemmel insanlarla tanışmak istiyorsanız buraya bekliyoruz sizi. Hoşça kalın.
Ya ben gerçekten çok teşekkür ederim ya.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şu an çok mutlu hissettim kendimi.